Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Şöyle bir gübre denemesi yaptık. Daha doğrusu bize bunu önerdiler. Ben de sizlere bunu video olarak çekip göstermek istedim. Şimdi bu nedir? Markasını göstereyim. Özpa Vitaminet diye yazıyor işte. Şimdi arkadaşlar bizim üzümlerimizde biraz büyüme sorunu var. Daha doğrusu çok bakımlı bir asma değil asmamız. Dolayısıyla üzümleri aynı oranda büyümüyor. Belki zamanında bakmadığımız için, belki çeşitinden. Bunu tam olarak bilmiyoruz ama biz de bunun için bir tavsiye almak istemiştik. Bunu bu tarz gübre işte ya da işte zirai ilaçlama yapanların önerdiği bir sıvı gübre oldu bu. Şimdi bunun üzerinde yazıyor zaten 20 litreye 3 kapak dökeceksiniz diyor. Bu yaklaşık 10 litreye yakın bir su ayarladım ben. Onun içerisinde de bir kapağı doldurdum. Sonra da yarım kapaktan biraz daha az yine gübre ekledim. Yani 1,5 kapak yok eklediğim. İşte bu orana göre ekliyorsunuz bunu zaten. Söylediğim gibi bizim asmamızda yani tanelerinde büyüme bazılarında oluyor, bazılarında olmuyor. Bazıları ufak ufak kalıyor, bazıları büyük oluyor. Orantısız bir şekilde büyüyordu. Bu sefer bu ilacın, daha doğrusu bu gübrenin iyi geleceğini söylediler. Daha doğrusu bu bir vitaminmiş aslında. Bu şekilde anlatıldı. Ben de yani bu ürünü gördüm. Bunu merak edenler için bir referans olsun diye bu videoyu çekmek istedim. Çünkü biz de böyle bir araştırma yaptık bunun öncesinde. Bu tarz bir ürün almamız gerektiğine karar verdik. Sonrasında yine ben böyle bir hani zirai ürün satan bir yere gittim. Bu tarz bir şey almamı söylediler. Arkadaşlar bunu böyle bir fıs fıs olan bir kabı boşalttım ve tamamen iyice yıkadım. Hani deterjanlı bir durum olmasın diye. Olur ya hani yine asmamıza bir zararı olmasın dedim. Bunu tamamen boşalttım, güzelce yıkadım bu kabı. Bu şekilde böyle püskürterek yapacağım bu işlemi. Zaten işte biraz doldurmakta zorlandım. Dışında güzelce temizliyorum kabın. Sonrasında püskürterek devam edeceğim. Bu arada biz bu 10 litrenin tamamını bu asmaya kullanamadık. Ama ben bunu 3 gün sonra, yani bunu yinelemem gerektiği söylendi. 3 gün sonra yine sıkacağım asmalara. Daha doğrusu üzümlerine. Şimdi içerisinde bu borunun içerisinde bir deterjan kalıntısı falan varsa diye ne olur ne olmaz dışarıya biraz böyle püskürttüm boş olarak, hani balkondan aşağıya. Çok şey bir ürün olmadığı için hani tehlikeli olduğunu düşünmüyorum. Böyle bir boşaltım yapabiliriz. Şimdi asmalara biraz daha, hatta uzaktan sıkacağım. Sanki uzaktan daha iyi gibi. Bu şekilde asmanın, daha doğrusu kendine değil de üzümlere. Bakın zaten az çok belli oluyordur. Burada bizim üzümlerimizde irili ufaklı üzümlerimiz. Bunu böyle gidermeye çalışacağız.
Bu şekilde tek tek hani her salkıma elimden geldiğince bu şekilde sıkmaya çalışıyorum. Balkona sardık biz bu asmayı hani ev boyunca. Balkondan bu işlemi rahatlıkla yapabiliyorum. Hatta diğer pencerelerden de asmanın diğer bölümlerindeki üzümlere sıkacağım bunları. Böyle tek tek gördüğüm, görebileceğim bütün salkımlara bu işlemi tekrarladım, devam ettim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu arada böyle sıkacağınız bir kap bulamadınız. Çok dert değil, onu da söyleyeyim. Böyle yarım litrelik, 1 litrelik pet şişeler var. Onların kapağının üzerine bıçakla falan bir delik açarsanız onunla da böyle püskürterek, hani sıka sıka püskürterek yapabilirsiniz bu işlemi. Çok şey değil yani, hani illa böyle bir kabımız olmalı mı? Yani diyorum ya, dert değil yani. Onu da o şekilde halledebilirsiniz. Hatta ben ulaşamadığım bazı yerlere öyle bir şeyle püskürtme yaptım. Çünkü bunun gücü belli bir yere kadar, hani mesafeye. Diğerlerine uzaktan böyle hani bir yarım litrelik pet şişe buldum. Onun üzerine kapağını deldim. Uzanamadığım yerlere ondan sıkarak uzanmaya çalıştım. O şekilde hallettim. Şimdi genel olarak bizim asmanın işte bu da başka bir pencereden sıkıyorum. Genel olarak durum bu şekilde arkadaşlar. Bütün üzümleri tek tek sıktığım ve 3 gün sonra da tekrardan ben bir daha bu ilaç, yani ilaç demeyelim de gübrelemeyi yaptım. Umarım bu yıl güzel bir üzüm alır ve yeriz diye <laughs> ümit ediyorum. Sizlere de faydalı bir video olmuştur diye ümit ediyorum arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.